Çok muhterem Genel Başkanım, kıymetli dava arkadaşlarım, değerli Samsunlu kardeşlerim, ekranları başında bizleri izleyen aziz Türk milleti, hepinizi hürmetle, saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Atatürk, İzmir İktisat Kongresi'nde heyete sesleniyor. Diyor ki heyete, aziz milletin temsilcileri, siz halkın içinden geliyorsunuz. Dolayısıyla halkın ihtiyaçlarını, durumunu siz en iyi bilensiniz. Siz bunları ortaya koyun ki bunlar halledilebilsin. Ve tarihi bir cümlesi var. Çünkü diyor, çünkü halkın sesi hakkın sesidir. Evet, halkın sesi hakkın sesidir. Bizler mutlaka halkın problemlerini bilmemiz gerekir ve bu problemlere çözüm üretmemiz gerekir. Zaten devlet adamlığı bunu gerektirir. Ancak çok enteresan Türkiye'de bir durum var. Maalesef halkın ihtiyaçlarını hiç dikkate almayan bir hükümet anlayışı ile karşı karşıya Türkiye. Yani halkın sesini dikkate almayan iradeler aynı zamanda hakkın sesini de dikkate almıyor demektir. O zaman millet olarak bizim fotoğrafı çok net görmemiz lazım ve gereken tavrı ortaya koymamız lazım. Çok muhterem Samsunlu kardeşlerim, Türkiye'de aslında en büyük oyun halk üzerine oynanmaktadır. Bakın, mevcut hükümet iktidara geldiği zaman halkın borcu 6 katrilyon idi. Bugün itibariyle halkın borcu 165 katrilyondur. Bu ne demek? Halk 10 yıl içerisinde 45 kat borçlandırılmıştır. Yani bir irade halkı teslim almaya, iradesini yok etmeye, batırmaya odaklanmış durumdadır. Bu fotoğrafı çok iyi görmemiz lazım. Devlet cephesine baktığımız zaman 200 milyar dolar borcu olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti bugün 600 milyar dolar, 700 milyar dolar borcu olan bir noktaya taşınmıştır.
Şimdi bu cepheye baktığımız zaman gerekçe nedir biliyor musunuz? Halk borçlandırılırken. Diyor ki Türkiye'yi yöneten hükümet, eğer biz emisyonu genişletirsek enflasyon olur. Yani şunu demeye getiriyor. Biz para basarsak enflasyon olur. Aslında halk bankaların ayağına sürüklendi. Adres olarak bankalar gösterildi. Devlet hiç borçlanmadan halkın ihtiyaçlarını göreceği noktada küresel sermayenin kucağına itilmiş, 165 katrilyon borçlandırılmıştır. Asıl büyük oyun millete oynanmaktadır, devlete oynanmaktadır. Bu oyunu bozmanın tek adresi Türkiye'de Profesör Doktor Haydar Başbey'in iktidar olmasıdır, başbakan olmasıdır. Bakın, Profesör Doktor Haydar Başbey'in Rusya'da yaptığı konuşmanın metni. Bakın kaç sayfa? Profesör Doktor Haydar Başbey 47 sayfada o kadar net, o kadar açık bir şekilde bütün milletin, devletin problemlerini nasıl çözeceğini ortaya koydu. Ve Rusya bütün milletin ve devletin problemlerini çözmeye odaklanmış bir lider tarafından yönetildiği için Profesör Doktor Haydar Başbey'in milli ekonomi modelini uygulamaya sokmuştur. Millet olarak eğer iktidar, medya bunu yapamaz ise millet olarak ayağa kalkıp Profesör Doktor Haydar Baş'ı başbakan yaparak bütün oyunları bozmamız gerekiyor. Hepinizi hürmetle, saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.